İyi akşamlar. Yeni yıl geliyor. Yeni yılı kutlamak amaçlı ağacınızı kurdunuz mu? Güzel bir olgu ve eğlenceli. Kurmadıysanız Rockefeller Center'da kurulan yeni yıl ağacına bir bakın, haberlerde görebilirsiniz. Diğer yandan kötü bir haber okudum. İki kız arkadaşı takip ediyorlar ve bunlar da bir fırıncıya sığınıyorlar. Fırıncı bunlara yardım ederken takip eden iki kişi bıçaklayarak öldürüyor. Yani artık insanlar ne yapsınlar? Vurdum duymazlığın dibine mi vuralım? Yoksa gerçekten böyle konularda yardımcı olmamız gerekiyor mu? Bir diğer konuda Sedat Peker'le alakalı aslında önemli bir haber. Birleşik Arap Emirlikleri Sedat Peker'i teslim etmeye hazırmış söylentileri var. Ve o da bunu duyduğu için gerekli kayıtları, belgeleri, videoları hazırlamış ve ilgili kişilere göndermiş seçimden hemen önce. Bunlar yayınlanıp açılıp bir yerlerde okunacakmış ve benzeri söylentiler var. Bakalım gerçekten Sedat Peker'i teslim edecekler mi? İyi akşamlar. İkinci bir video daha atayım dedim. Aklıma geldikçe sizinle paylaşıyorum. Bilmiyorum, videoyu gördünüz mü? Amerika'da Apple'a iki tane resmen gasp eden adam girmiş, siyahi. Herkesin gözünün önünde her şeyi alıp gidiyorlar ve kimse de müdahale etmiyor. Umarım böyle şeyler artmaz. Diğer bir yandan da Bursa'da bir eğitim uçağımız düşmüş. Allah rahmet eylesin. İki kişi hayatını kaybetmiş. Kripto paralar da böyle bir küçük yükselişten sonra düzeltmeye girdi. Bakalım yükseliş devam edecek mi? Çok fazla beklemiyorum ama olabilir. Yurt dışında dün yapılan Powell'ın konuşmalarıyla birlikte de biraz daha piyasa rahatlamış görünüyor. Belki kriptoya da yansıyabilir. Evet, yağmurlu bir İstanbul sabahından herkese günaydın. Birkaç haber var kulağıma çalınan, sizlerle de paylaşmak istedim. Birisi çılgın adam Elon Musk'ın çılgın projesi Neuralink. Sanıyorum 1-2 yıl kadar önceydi, bilmiyorum takip ettiniz mi? Hayvanlara kafalarına bir çip yerleştirerek bu çip vasıtasıyla çeşitli hareketler yaptırdılar. Ve bu çip çok akıllı bir çip. Saç kılından biraz daha ince uçları var. Ve makine bunu beyne yerleştirirken beynin içlerine kadar bu uçlarını sokuyor. Fakat hiçbir kılcala veya nörona herhangi bir şeye çarpmıyor.
Ve Elon Musk bunu kendine de taktıracağını söylemiş. Diğer yandan kış geliyor. Aralık 20'den sonra adı da La Nina. Bu yılda sanıyorum bu yılın kışının adı da bu olacak sürekli. La Nina kışı geliyor. Bir de borsa konusu var, sürekli söylüyorum ama yani çevrenizdeki bir bakkal bile artık borsadan hisse senedi aldım diyorsa emin olun durup düşünmeniz lazım. Bir düzeltme gelmesi olası. Bu durumda zarar görmenizi istemem. Düzeltme demek düşmek demek mi? Evet. Ama küçük çaplı bir düşmeden bahsediyoruz. Herkese merhaba, iyi akşamlar. Bugün yoğunluktan bir video atamadım ama hemen hızlıca gireyim. Times dergisi yılın insanı seçimini başlatmış. Geçen yıl Elon Musk seçilmişti ama bu yıl pek sanmıyorum. Bakalım neler olacak. Borsamız 5000'i kırdı. Hayırlı uğurlu olsun. Artık bir düzeltmenin gelmesi çok olası. Bugün yarın bekliyorum. Bir hafta belki. Bir hafta içinde. Bunun yanında Cem Yılmaz da eski karısına olan nafakasını düşürmeye çalışmış ama kabul etmemişler. 10.000 dolar ödemeye devam edecek. Bir diğer gözüme çarpan da BİM marketleri. Yani devlete karşı biraz böyle bir atarlanmışlar, bir şeyler yapmışlar ama bakalım nereye kadar. Muhtemelen önleri kesilir. İşte süt üretecek inek kalmadı, inekler kesildi diyor. Yumurta üretecek tavuk kalmadı, tavuklar kesildi diyor. Bakalım sonu ne olacak. Evet, Türkiye'den de ilginç haberler var. Baştan çok ilginç gelen Aksaray'da, İstanbul Aksaray'da bir evde 10 tane sakallı ejder ve bir tane de kraliyet pitonu ele geçiriliyor. Çok ilginç. Yani İstanbul'un, Türkiye'nin Aksaray'ında ne işi var bilemedim. Almanya'da bir kadın hastanede oda arkadaşının solunum cihazının fişini çekiyor ve gürültüsünden çok rahatsız oldum diyor. Tabii enteresan. Bu arada tekerlek söndürücüler olarak 8 tane ülkede 900 kişi ortaya çıkmış ve gitgide sayıları artıyormuş. Büyük bir hızla tekerlekleri patlatıyorlar. Amaçları ne? Eğer sayıları büyürse anlarız. Bir de tabii İstanbul'da scooterların hızları düşürüldü. Biliyorsunuz bu yüzden her gün bir ölüm, her gün bir beyin kanaması ve benzeri konular var. Tamam, hayatımızda çok iyi bir şey ama böyle kuralların da getirilmesi de gerekiyor. Bir de enteresan olan Türkiye'de HIV virüsünün ortaya çıkma yaşı, yani AIDS'in ortaya çıkma yaşı 15'e düşmüş. O da enteresan tabii.
Bir de Kolombiya'da bir kadını okudum. DNA testi yapıyor ama kızının hem annesi hem de dayısı olarak çıkıyor. İlginç. Duyduğum ilginç haberler de bunlar. Herkese iyi akşamlar, hatta iyi geceler de olabilir. İki tane haberim var, hızlıca sizinle paylaşacağım. Birisi takip ettiniz mi bilmiyorum. BİM ve MHP arasında geçenler. Çılgın şeyler oluyor. MHP BİM'e laf söylüyor. BİM MHP'ye laf söylüyor. Tabii BİM'in CEO'su. Daha sonra Antalya'daki BİM'in üstüne yazılar yazıp camlarını kırıyorlar. Sonra BİM'in CEO'su özür dileyip istifa ediyor. Bakalım altından neler çıkacak. Açıkçası yine birazcık gündemi oyalamakla alakalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü BİM'in CEO'sunun çok net açıklamaları var. İlginç. Diğer yandan Elon Musk Twitter'ı satın aldı biliyorsunuz. Bir fake attı. Sonra tekrar pazarlığa oturdu. Tekrar satın aldı. 33 milyar dolara Twitter'ı satın alabildi. Fakat buradan karlı çıkan başka birisi var. Bu da Twitter'ın CEO'su. Neden? Çünkü iş sözleşmesinde bir yıldan önce eğer işten çıkarılırsa çeşitli maddeler var ve 42 milyon dolar para alacak bu yüzden. Yanlış duymadınız. Bir yıldan önce Twitter'ın CEO'su işten çıkarıldığı için 42 milyar dolar alacak. Herkese merhaba, güzel bir hafta olsun. Değişik haberler var. Dün Altın Kelebek vardı. Feyyaz Yiğit gibiyle ödüller aldı. Hasancan konuşanlarla ödüller aldı. Değişik, güzel, hak ediyor olabilirler. Tartışılır. Diğer yandan El Nino dediğimiz bu soğuk dalgası büyük bir hızla geliyor gibi. Çünkü havalar inanılmaz soğudu. Bir diğer haberde BİM'in CEO'sundan gelen ilginç açıklamalar. Bakalım, umarım içeri almazlar. Değişik olaylar dönüyor. Asgari ücretli bekleyenler için de çarşamba günü asgari ücret açıklaması çalışmaları için başlangıç günü. Bakalım kaç olarak belirlenecek. Benim tahminim 7,5-8 civarında bir rakam olabilir. Bir de taksicilerden bir eylem geldi. İBB'nin yeni aldığı taksileri protesto etmek için dün eylem yapmışlar. Ve İBB'nin binasının önüne yürüyüş yapmışlar.
Evet, şimdilik haftanın başlangıç haberleri böyle. Bakalım hafta içinde neler olacak. Herkese iyi günler, iyi haftalar. Evet, ikinci videoyu da atayım. Apple'dan bir haber var. 2026 yılında tam otonom aracını çıkarıyor. Tam otonom ne demek? Tesla gibi siz direksiyonu bıraktığınızda kendisinin gittiği, işte bu koordinat girdiğinizde navigasyona göre gittiği bir sistem oluyor. Yani son teknoloji oluyor. 2026 yılında çıkaracağını söyledi. Bunun yanında tabii Putin'den bir haber var. Siyaseti çok sevmem ama Putin nükleer silah kullanımından bahsediyor. Ve burada da enteresan cümle kurmuş. Tam kurabilecek miyim bilmiyorum ama Rusya nükleer silahı ilk kullanan olmayacak. İlk kullanan olmayacaksa ikinci de olmayacak diye bir süper mükemmel politik cümle kurmuş. Bununla birlikte benzine ve motorine indirim gelmiş. Yani tabii eski yerini tutmaz ama 2 lira küsür benzine indirim gelince biraz fark eder tabii. Sürekli benzin alanlar için. Bir de Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya yeni bir aile dizisinde başrolleri oynayacaklarmış. Ne kadar magazin seviyorsunuz bilmiyorum ama durumlar bu şekilde. Evet, herkese merhaba. Dün piyasaları kapattık. Neler oldu? İşte günlerdir bahsettiğim düzeltme biraz biraz gelmeye başladı. Çünkü herkesin 5000'den bir dönüş beklentisi vardı BIST'te. Diğer taraftan dövizler, dolar, euro yine sabit devam ediyor. Sabitliğini korumaya devam ediyor. Yani kur korumalı ve benzeri şeylere girenler halen daha herhangi bir kar elde edememiş durumdalar. Bir diğer konuda Brent petrol biraz biraz düşüyor. Petrol düşmeye devam edecek gibi. Petrol düştükçe de yurt dışı borsalar çok fazla hareket edemiyorlar. Yükseliş gösteremiyorlar ama küçük küçük onlarda da rally başlıyor. Eğer petrol de biraz artarsa bu da onlara destek olur ve yurt dışı güzel bir şekilde yükselir. Bir diğer konu da kripto paralar. Kripto paralarda da yükseliş var. Öyle çok ciddi yükselişler olmasa da yavaş yavaş onlar da kendini gösteriyor. Evet, piyasalarda durumlar böyle. Unutmadan altından da bahsedelim. Altın, gümüşte fırsatlar devam ediyor. Yükseliş küçük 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 geliyor. Siz de görüyorsunuzdur. Herkese bol kazançlar. Günaydın herkese. Bugün veya dün çok fazla haber var. Birkaç parça da göndereceğim o yüzden. İlk olarak dünya kelimeleri seçildi. Bu yılın kelimelerinin arasında Metaverse de vardı. Onun yanında Goblin Mood vardı.
Fakat Metaverse seçilemedi, henüz erken sanıyorum. Goblin Mood seçildi. Goblin Mood'da da şunu söylüyorlar dünya çapında. Pandemiden çıkamayanlara verilen bir ad. Goblin Mood'da kalıyorlar diyorlar. Ve Goblin Mood seçildi. Bunun yanında Forbes dergisinde dünyanın en güçlü kadınları listesine Güler Sabancı da girdi. Aslında güzel bir şey. Diğer yandan Taksiciler Oda Başkanı açıklama yapmış. Taksilerde izinsiz ses ve görüntü kaydı alınmamalı diye. Yani kendileri de her şeyin farkındalar ama neden böyle yapıyorlar anlamış değilim. Bence taksicilere eğitseler daha iyi olur yani kimsenin sesli kayıt almasına, görüntü kaydı almasına gerek kalmaz. Diğer komik haberimiz ise Urfa'da İbrahim Tatlıses'in yetiştiği mağaranın turistik olarak açılması. Bir video daha atacağım. Herkese merhaba. İki tane haberim var size. Birisi çılgın adam Elon Musk'la ilgili. Twitter'ı satın aldıktan sonra biliyorsunuz yaklaşık bir ortalama 10.000 kişiyi işten çıkartmıştı. Sonra işe de kuzenlerini almış. 2 adet kuzenini işe almış. Hepinizin aklında beliren o acaba genlerinde Türklük var mı sorusu benim de aklımda belirmedi değil. Diğer yandan Sefo güzel bir hareket yapmış. Rapçi Sefo. Biliyorsunuz son yıllarda rap bayağı revaçta. Bursa'da bir ilköğretim öğrencisi başkanlık vaadi olarak beni seçerseniz Sefo'yu getireceğim demiş. Onu seçmişler. Sefo da bunu duymuş. Gerçekten gitmiş. Kendisini tebrik ediyor ve öpüyorum. Şimdilik bu kadar. Herkese merhaba. Kış ama güzel bir cumartesi akşamı. Çok serin değil. Küçük bir haberim var. İlginç bir haber. Haziran ayında devlet bankaları uyarmıştı. Dolar alım satımlarınızı sadece iş saatleri arasında yapın diye gün içinde. Ve geçtiğimiz günlerde bir uyarı daha geldi. Uyarı şu yönde: sadece döviz alım satımlarınızı 11 ile 16 arasında yapın dedi. Tabi buradan anladığımız nedir? Sanıyorum bir beklenti var. Dövizin patlaması ve buna müdahale etme yönünde. Çünkü bankalar daha çok işte seans açılışları sabah veya akşam işlemlerini hızlıca yapmaya çalışıyorlarmış. Devlet de artık kontrol altına alacağız demiş. Umarım yine dolarda bir hareket yaşanmaz. İyi akşamlar. Evet, henüz aydınlanmamış İstanbul sabahından herkese günaydın. Güzel bir hafta başlıyor. Umarım hepiniz için bol bereketli, sağlıklı bir hafta olur.
Bugünün ilk haberi dün akşam CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu sabah için olağanüstü toplantı talebinde, çağrısında bulundu. Bütün milletvekillerinin katılması gerektiğini söyledi. Sabah 9'da yapılacak. Neden? Tabii henüz bilmiyoruz. Diğer yandan Süleyman Soylu Cumhuriyet'in 100. yılında tek bir tane bile PKK örgütünden üye kalmayacağını söylemiş. Bir diğer konumuz da aslında kripto paralarla ilgili. Bu çok aklıma takıldı. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kriptoda parası olan çok var. Evet, zararda olan da çok fazla insan var. Fakat arkadaşlar şöyle bir durum var. Paranızı kriptoda bıraktıysanız, ya aldık orada duruyor zararda bekliyor diyorsanız, şimdi Earn diye bir şey var mı? Örneğin Binance'da. Yani bu şöyle bir şey. Kriptonun faizi gibi. Normalde paranızı faize yatırırsınız ya, onun gibi bir şey. Paranızı oradan o tarafa aktarın. Benden size tavsiye. Hiç değilse boşu boşuna durmasın. Çok az da olsa, çok fazla da olsa Earn tarafında getirsin.
Herkese merhaba. Bu sabah buluşamadık ama hemen size bir ses kaydı atayım istedim. Bugün 16.30'da Powell'ın konuşmaları var. Çok çok önemli. Faiz indirimi var. Eğer beklenen gibi gelirse, ki piyasa şu an bunu fiyatlıyor. Kripto paralarda da, borsada da, yurt dışında da bunu fark ediyorsunuzdur. Eğer beklenen gibi gelirse bir yükseliş ve bir bayram havası görürüz. Ama kötü sonuç gelirse de tam tersi hareketler olabilir. Böyle günlerde aslında yatırımcıların veya traderların, alsat yapanların biraz daha uzak durması gerekir. Size tavsiyem sonucun çıkmasını ve akşama kadar neler olacağını görün ve daha sonra işlem yapın. Unutmayın, piyasada fırsat hiçbir zaman bitmez. Bir gün trade etmeseniz de alsat yapmasanız da olur. Herkese iyi günler.
Herkese merhaba. Bugün biraz gündem kalabalık, hızlıca konuşacağım o yüzden. İlk olarak KYK burslarındaki artış söz konusu. Ciddi artışlar yapılacağı söyleniyor. Bakalım neler olacak. EYT düzenlemesi var. Ay sonuna kadar Cumhurbaşkanı bunu kesinlikle halledeceğini söyledi. EYT'liler için güzel haber. Bunun yanında Hollanda'dan bir haber var. Hollanda'da ilk kez bir Türk belediye başkanı oluyor. Bir hanımefendi, kendisini de tebrik ediyoruz. Gram altında dün rekor seviye görüldü. 1091 TL'ye kadar ilerledi. Bir de ilginç haberler var. 2022'de en çok kullanılan şifre belli olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şaşırdık mı? Hayır. Daha sonra hesaplar çalınıyor. Bir sürü problem oluyor. Siz siz olun. Şifrenizi daha güvenli hale getirin.
Bir diğer konu da biliyorsunuz bir devir sonlandı, Passat bitti. Bunun yerine Aero çıkmış ve Aero Çin'de de satışlarına başlamış. Bir kontrol edin, değişik bir araç. Bir diğer konu da Avrupa'da artık ortak şarj kablosu kullanılacağı. Yani iPhone'un ucu farklı, Type-C farklı, eski Samsung uçları var. Bunların hepsi tek bir taneye indirilecekmiş Avrupa'da. Evet, haberler böyle. Herkese iyi günler.
Herkese günaydın. Benim her yıl heyecanla beklediğim The Economist dergisinin kapağı paylaşılmış. Biliyorsunuz bir kahin gibiler. Her yıl neler paylaşılırsa eğer o yıl içinde onlar çıkıyor. Bu yılda böyle yılbaşı ağaçlı bir kapağı var. Baktığınızda anlarsınız. Böyle tanımlayayım. Kapakla ilgili daha başka videolar çekeceğim. Şimdilik en çok dikkatimi çeken tam yılbaşı ağacının ortasında kripto paralardan Ethereum'un simgesinin olması. Bu da aslında güzel bir şey. Zaten dün de video çekmiştim balinaların uyandığı ile alakalı. Tekrar görüşmek üzere, iyi günler.
Herkese günaydın. Bir güne daha merhaba dedik. Dünden gelen enteresan ve kötü haberler var. Bunların başında da Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza geliyor. Tabii çok kötü bir durum. Birçok kez bu durumda yine yaşandı. Fakat tarihe baktığımızda da hep böyle yükselen, siyasette yükselen kişiler bu tarz cezaları alarak bir şekilde ilerlemişler. Bu cezalar verildikçe tabii biraz daha sanki değer artışı ve kitle artışı oluyor. Üzücü bir ceza, hiç istemezdik. Ama bakalım üst mahkemeler nelere karar verecek. Diğer yandan da insansız savaş uçağımız Kızıl Elma dün havalanmış ama tabii bu Ekrem İmamoğlu haberinden sonra pek bir etkili olmadı. Herkese iyi günler dilerim. Evet, engeller, yasaklar kalktı. Reels videosu atabiliyorum artık. Hemen kısa kısa atladığım haberleri size söyleyeyim. En önemlilerinden biri Kılıçdaroğlu'nun adaylığını açıklayacağını söylüyorlar. Böyle bir fısıltı var. Bakalım neler olacak. Diğer yandan EYT'liler için güzel haberler var. Herhalde çok sürmez, onları da açıklayacaklar. Umarım emeklilikte yaşa takılanlar da bir çözüm bulunur. Diğer yandan Armağan Çağlayan haberi vardı. Kanser tedavisi herhalde daha ileri seviyelere geldiği için YouTube kanalını bırakıyor. YouTube'a veda etmiş.
Bir diğer konu da eğer ilgileniyorsanız kripto paralarla ilgili. Kripto pazarında bir hareketlilik var. Bunu yakından ilgilenenler de fark ediyordur. Çok sert inişler, çıkışlar, testere dediğimiz işlemler gerçekleşiyor. Bu hayra alamet mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Geçtiğimiz günlerde de 2 adet balinanın uyandığını, 28 milyon dolarlık bir anda iş yaptıklarını söylemiştim. Bakalım neler olacak. Herkese merhaba. İki tane önemli konumuz var. Aslında en önemlisi Ethereum. Neden? Çünkü 2 gün önce 2 adet balina uyandı. Ne demek oluyor? 5 yıldır aktif olmayan Ethereum, yüklü Ethereum hesaplarından 2 tanesi aktifleşmeye başladı ve 28 milyon dolar kadar bir işlem gerçekleştirdiler. Bu da Ethereum için önemli. İyi mi kötü mü? Tabii bunu gelecek günlerde görürüz. Bu da ayrı bir konu. Tabii bir kripto tarafında da hareketlenme var. Sanki yukarıya doğru bir hareket var. Normal piyasalarla da alakalı olması da normal. Biraz daha hareketlenme olabilir yukarılara doğru. Diğer yandan altın, yani madeni ürünler tarafında bir ilerleme var. Buradaki ilerleme de aslında normal bir ilerleme. Altındaki yükselişi görmeye tekrar devam edeceğiz. Her zaman dediğim gibi 2023 altının gümüşün yılı olacak. Birazcık Japonya'nın da etkisi var bu olaylarda. Bugün bahsedeceğim iki konu bunlar. Herkese iyi günler. Herkese merhaba. Değişik bir haber var. İngiliz Guardians gazetesi Erdoğan'la ilgili bir haber yapmış ve Erdoğan'ın bu seçimlerde kesinlikle seçilmemesi gerektiğini yazmış ve nedenlerini yazmış. Bence bir göz atın. Değişik. Bu arada dün Arjantin kupayı aldı. Hak ettiler de. Maça biraz göz attım. Pek futbol sevmeyen biri olarak. Fakat gerçekten hak ettiler. Orada da enteresan bir haber. Messi'nin artık herhangi alacak bir kupa ve benzeri bir şeyi kalmamış futbol olarak. O da <laughs> ilginç bir durum. Diğer taraftan da Akdeniz'de Mısır, Türkiye arasındaki deniz güzergahı ile alakalı gerginlik var. İstiyorsanız ona da bir göz atın. Herkese merhaba. Hızlıca gündemdeki haberlerden bahsedeyim. İlk konumuz EYT. Cumhurbaşkanımız güzel bir açıklama yaptı. Yaş sınırını ortadan kaldırdı. Sadece çalışma süresi ve prim gün sayısını dolduranlar, 99 ve öncesinde sigortası olanlar emekli olabilecekler. Yemek kartlarının iptali ve benzeri kullanımının kısıtlanması gibi durumlar vardı. Buradaki son noktada yemek kartları marketlerde kullanılmaya devam edebilecek.
Bir de dünya genelinde Türklere verilen sosyal yardımın kesilmesi gibi bir akım oluştu. Belçika ve Hollanda'dan sonra da Almanya Türklerin E-Devlet'ten varlık belgelerini istiyor. Eğer oralardan sosyal yardım alıyorsa sosyal yardımlarını kesip geçmişte ödediklerini de geri istemeye başlıyor. Bir de Süleyman Soylu ile Ekrem İmamoğlu arasındaki bir atışma var. Süleyman Soylu Ekrem İmamoğlu adına bir yalan söylüyor ve o da yalanlıyor. Bunu da Google'dan araştırıp bulabilirsiniz. Bir diğer haber de yurt dışından telefon alma konusunda iptal edilebilir uçak bileti alıp serbest bölgeye çıkıp telefonların kaydını yapıp uçak biletini de iptal edip böyle bir işlem yolu bulmuşlar. Herkese iyi günler.
Evet, beklenen gün geldi ve asgari ücret açıklandı. 8500 lira olarak açıklandı. Tabi brütte, yani işverenin cebinden çıkacak olan da 11.750 TL ortalama bir ücret olacak. Bu kılçıksız rakamı. Kılçıklı ne demek? Artı yol, artı yemek ve benzeri. Muhtemelen işverene bir işçinin masrafı 15.000 lira oldu. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama bir yerlerde bir şeylere zam gelmeye başladığını tahmin edebiliyorum. Herkes için hayırlısı olsun, bakalım neler olacak.
Herkese merhaba. Yılın sonu geliyor. Sürekli söylediğim gibi altın tarafında fırsatlar devam ediyor. Yatırımdan bahsedeceğiz. Bu sefer yükü gümüş sırtlanmış durumda. Gümüş arttıkça altın da artacaktır. İkisi birlikte değer kazanacaktır. Diğer yandan tabi dolar kurunda bir yükseliş, bir patlama ve benzeri şeyler bekleniyor ama ben öyle çok yüksek şeyler beklemiyorum. Öyle bir beklentim yok. Aşağı yukarı Haziran'a kadar bu kur sabit tutulabilir diye düşünüyorum. Durum böyle olunca tabii ki insanlar da borsaya giriyorlar. Borsaya ciddi bir para akışı oldu. Şu sıralar bir duraksamış durumda. Aslında yıl sonuna doğru firmaların karlılıklarından dolayı satışlar ve benzeri şeyler geliyor ve bir düşüş oluyor. Bir toparlanma yapar diye tahmin ediyorum. Bakalım borsa tarafında neler olacak. Diğer tarafta kripto varlıklarda da yani açıkçası yukarıya doğru pamplatacak veya bir çıkış trendine sokacak herhangi bir haber yok. Bu yüzden bana sorarsanız biraz daha aşağıları göreceğiz ve daha sonra hareket başlayacak ama yurt dışı borsalarıyla kripto varlıklar da savaş halindeler. Öyle de bir durum var.
Yılın son gününden herkese merhaba. Çeşitli haberler var.
İGDAŞ bir indirim yapmış. Bu indirime Ekrem İmamoğlu açıklama yapmış. Bizim tarafımızdan yapıldı, bizim aldığımız paydan düşüldü diye. Sağ olsunlar. Bu arada 2022'nin en itici insanı Seren Serengil olmuş. Bence doğru karar olmuş. Diğer yandan da 2022 yılında en çok sipariş verilen online yiyecek lahmacun olmuş. Türk milleti olarak tabii ki lahmacun olacaktı. Başka ne olacaktı? Bu arada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Kimlik kartlarınızı yenilemediyseniz eğer yeni yılda bankalarda işlem yapamayacaksınız. Bence ona da bir el atın derim. Herkese mutlu, çok güzel bir yıl diliyorum. Umarım öyle olur. Bakalım. Bizim için, Türkler için karmaşık bir yıl olacak.